Değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımıza hoş geldiniz. Bu basın toplantısı Berlin Büyükelçiliği Eğitim Müşavirliği ve Anadolu Üniversitesi Köln İrtibat Bürosu olarak yapıyoruz. Basın toplantımızın amacı Milli Eğitim Bakanlığımız ile Anadolu Üniversitesi tarafından yürütülen Açık Öğretim Ortaokulu ve Açık Öğretim Lise Batı Avrupa programları hakkında güncel bilgiler vermek. Ayrıntılı bilgileri biraz sonra Sayın Atilla Doğan tarafından Açık Öğretim Fakültesi Berlin İrtibat Bürosu yetkilisi tarafından dinleyeceksiniz. Ancak ben bakanlığımızın yürütmüş olduğu bu Açık Öğretim Ortaokulu ve Açık Öğretim Lisesi hakkında kısaca bunun faydaları hakkında bilgi vermek istiyorum. Özellikle 6 noktanın altını çizmek istiyorum bu programın yararları hakkında. Bildiğiniz gibi yurt dışında Almanya'da yaklaşık 600 bin civarında Türk kökenli ve Türk vatandaşı öğrencimiz Alman eğitim sisteminde eğitim görmektedir. Bu öğrencilerimizin hepsinin başarı durumu tabii istenilen seviyede değil. Gerek burada meslek eğitimi yapan öğrencilerimiz daha ileri eğitim seviyelerine gidememekte, çalıştıkları için ya da meslek eğitimi yaptıkları için ya da gerekli başarıyı elde edemeyip liselere gidemeyip üniversite okuma imkanı bulamamaktalar. Bu anlamda bakanlığımız eğitimini yarıda kalmış, lise öğrenimi almak isteyen veyahut da ortaokulu bitirememiş kişiler için, ev hanımları için, çalışanlar için bir imkan olsun diye bu programları başlatmış durumda. Bu programların ben 6 tane faydasını ön plana çıkarmak istiyorum. Bir tanesi Almanya'da liseyi bitirememiş kişilere üniversite kapılarını açan bir program. Yani bildiğiniz gibi Almanya'da elit bir eğitim sistemi var. Gimnazyuma gidip abitur yapanlar ancak üniversiteye gidebiliyorlar. Fakat açık öğretim lisesine devam eden öğrencilerimiz Türkiye'de yapılan YÖS sınavıyla Türkiye'deki üniversitelere ve daha sonra ise Almanya'daki üniversitelere girebilme şansını elde edebiliyorlar. Bu açıdan önemli bir katkı sağlıyor öğrencilerimizin eğitim hayatında. İkincisi, ister Almanya'da ister Türkiye'de biraz önce bahsettiğim gibi üniversiteye girebilme şansı veriyor bu. Köln ve Ankara'da gerçekleştirilen ve şu son zamanlarda ise bazı üniversitelerimiz neredeyse Almanya'nın her şehrinde, Berlin'de de, içinde bulunduğu Yunus Emre Kültür Merkezi'nde de düzenlenen YÖS sınavları var. Bu sınavlara girerek öğrencilerimiz yine biraz önce bahsettiğim gibi Almanya'da ve Türkiye'de üniversiteye gitme imkanı bulabiliyorlar. Üçüncü en büyük faydası, Öğrencilerimizin, yurt dışındaki öğrencilerimizin bildiğiniz gibi Almanya'da doğup büyüdükleri için Türkçeleri çok fazla gelişmiş olmuyor. Bu programlara giderek Türkçelerini geliştiriyorlar. Türk tarihi ve kültürü hakkında daha yakın bilgi edinme şansı buluyorlar. Bu Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim Ortaokulu'ndaki Türk Dili, Dil Anlatım, Türk Tarihi, Osmanlı Tarihi, İnkılap Tarihi, Atatürkçülük, Türkiye Coğrafyası, Türk Edebiyatı gibi dersler alarak ve bu derslere çalışıp sınavlara girerek buradaki bilgilerini, Türkçe bilgilerini ve Türkiye hakkındaki genel kültürlerini ilerletme fırsatı buluyorlar. Dördüncü nokta, iş hayatında atılmış, meslek yapan ya da bir yerde çalışan kişiler eş zamanlı olarak zorunlu okula gitme olmadığı için eş zamanlı olarak mesleklerini icra ederek bu imkanlardan faydalanarak yine lise bitirip üniversitelerde daha sonrasında ise arzu ederlerse Açık Öğretim Fakültesinde okuyarak yine Batı Avrupa programından istifade ederek üniversite mezunu olabilmekteler. Diğer bir faydası bu programın, ister yabancı uyruklu olsun, ister Türk uyruklu olsun bu öğrencilere açık. Yani sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlara değil, Alman vatandaşı olanlar veyahut da Türkçe, yeteri derecede Türkçe bilen öğrencilere de açık bir program. Bu açıdan da önemli bir açılım olarak düşünüyorum. Ve aynı zamanda da
Efendim, ben bu sözlerle anlatılmak yerine görüntüyle anlatımın etkisine inananlardan biriyim. Dolayısıyla bu film aslında bizim hizmetimizle ilgili birçok bilgiyi size sundu. Biraz önce arkadaşlarımızın yardımıyla da fotokopiyle bir basın bülteni kağıt olarak sizlere dağıttık. Ama bu çerçevede yine sizlerle paylaşmak istediklerim var. Sonra da yine Sayın Hocamız da lütfederse soru ve cevap kısmına geçeceğiz. Anadolu Üniversitesi Milli Eğitim Bakanlığı ile 1990 yılından bu yana böyle bir hizmet sundu. Bu hizmetin sunulmasının nedenini biraz önce filmde görmüştük. 1990'larda artık Avrupa'daki Türk toplumunun Türkiye'ye dönme konusunda kararlarının yeniden biçimlendiği zamanlarda ve Türkiye'ye dönme meselesi ikinci plana atılmıştı. Birçoğu artık biz dönemeyiz, çocuklarımız eğitim dönemine geldiler, yarısına bırakamayız dediler. Fakat hepimizin bildiği bir gerçek vardı. Ne yazık ki bulunduğumuz ülkenin, sadece Almanya için söylemiyoruz tabii ki, Avrupa'daki diğer ülkeler için de eğitim sistemlerinden yeterince faydalanamayan bir toplumluk vardı ve bunların gençleri ve çocukları vardı. Soru orada zaten soruldu. Çocuklarımızın eğitim meselesi birinci gündem. Dün de öyleydi, bugün de böyleydi. Ve ne yapılabilir? Şimdi ne yapılabilir sorusuna çıkış noktası şu oldu.
Çocuklarımız Almanya'da ya da dengi olan diğer Avrupa ülkelerinde burada Hauptschule ya da Realschule dediğimiz daha üniversite yolu daha zor olan, hatta belki de kapalı diyebileceğimiz bir noktadan mezun olabilmekte ve hatta bir bölümü buradan dahi mezun olamamaktaydı. Yani Hauptschule'yi terk edenler, Realschule'yi terk edenlere baksak. Gimnazyum oranları 1990'larda çok daha düşüktü. Fakat gönülde de şu vardı. Hem toplum olarak çocuklarımızın üniversite mezunu olmasını istiyorduk, hem de gençlerimiz üniversite okumayı çok arzu ediyorlardı. İşte o devrede Türkiye'de bir sorun çözme konusunda karar alıcılar bir araya geldiler ve nasıl buna bir çözüm bulabiliriz dediler. O zamanlar Açık Öğretim Lisesi henüz kurulmamıştı. Açık Öğretim Lisesi'nin kuruluş tarihi 1992'dir. 1990 yılında Ankara Aydınlık Evler Lisesi üzerinden dışarıdan lise bitirme programı açıldı. Ve dışarıdan lise bitirme programını bitirenler Türkiye'deki üniversite sınavına ya da daha sonra YÇS denilen yabancı uyruklu öğrenciler için açılan yükseköğretime giriş sınavına girme yoluyla üniversiteye kendilerine bir alternatif yol başlattılar. Bu kısa tarihçeyi şunun için söylüyorum. Çünkü çok önemli dönemlerden geçildi ve şu anda çok önemli bir noktaya gelindi. Gelinen nokta şudur. Bugün Avrupa'da gerek Hauptschule gerek Realschule, hatta gimnazyumda öğrenci olanlar Açık Öğretim Lisesi Batı Avrupa programına kayıt oluyorlar. Diyeceksiniz ki gimnazyumda öğrenci olanlar neden kayıt oluyor? Gimnazyumda öğrenci olanların bir bölümü abitur derecesi iyi olmazsa ben Türkiye'deki üniversitelere gideyim orada okuyayım düşüncesiyle kayıt oluyor. Bir kısmı bulundukları ülke dilindeki, yani sadece Almanya'dan bahsetmiyorum. Yani ben Köln'den geliyorum, merkezimiz Köln'de ama Köln'deki Batı Avrupa Bürosu Avrupa'nın yaklaşık 22 ülkesinde öğrencilere sahip bir yapıdır. Ve bu yapı sadece yüksek öğretim için değil, Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmetleri için de kullanılmaktadır. Dolayısıyla 22 değişik ülkede öğrencisi olan bir yapıyı anlatıyorum ve bu yapının içinde öğrenci olanların çeşitliliğinin de homojen olmadığından söz etmek istiyorum. Bir, Hauptschule'yi bitirmiş, meslek eğitimini yapmış, iş hayatına atılmış ama gönlünde üniversiteye gitmek var. Onlar geliyor. İki, Realschule'yi bitirmiş, Berufkolleg'e gitmiş ya da gitmemiş, iş hayatına atılmış ama üniversite yolu kendisine uzak gözüküyor ve de çalıştığı için üniversiteye gitmek çok zor. O zaman geliyor açık öğretim lisesine kaydoluyor. Üç, gimnazyuma giderken ortalamasını beğenmiyor ya da dört, gimnazyuma giderken her şey dört dörtlük, ortalaması da iyi olacak ama diyor ki benim bir de Türk lise diplomam olsun. Bakınız çok çeşitli bir öğrenci profilimiz var. Bunların hepsinin dışında eğitim çağı dışında kalmış ama elinde lise diploması olmayan çok büyük bir kitle var. Onlar da gelip Açık Öğretim Lisesi'ne kayıt oluyorlar. Şimdi Açık Öğretim Lisesi 1990'da dışarıdan lise
Çerçevesinde 1990-1991 öğretim yılından itibaren yurt dışında dışarıdan lise bitirme programı başlatılmıştır. Daha sonraları Açık Öğretim Lisesi Yurt Dışı Programı olarak uygulanmaya devam edilen bu programın adı 2002 öğretim yılından itibaren Açık Öğretim Lisesi Batı Avrupa Programı olarak değiştirilmiştir. Bu program